Peki bu oluşturulacak komisyon, meclis çatısı altında oluşturulacak komisyon Abdullah Öcalan'la görüşecek mi?
Şöyle yani bence bu bir ihtiyaç olarak ortaya çıkacak. Niçin ortaya çıkacak? Şimdi biliyorsunuz PKK'nın Fesih Kongresi'nde aldığı kararın özü pratikleşme sürecinin Sayın Öcalan tarafından yönetilip yürütüleceğine dair karardır. Bir diğer boyut da bir bütün olarak Kürt siyasi hareketinin tamamı Sayın Öcalan'ı baş müzakereci olarak belirlemiş durumda ve devlet heyetiyle Sayın Öcalan arasındaki görüşmelerde mutabık kalınan hususlar neyse bunlar aslında hayata geçmesi gerekecek. Bu bağlamda zaten meclis komisyonunun da istişare etmek anlamında mutlaka İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la görüşmesi gerektiği bence açık. Çünkü sonuç itibariyle sürekli olarak Sayın Öcalan'ın çağrısından, Sayın Öcalan'ın video mesajından, Barış ve Demokratik Toplum Grubu'nun silahları yakma merasimindeki metinlerinden sık sık bahsediliyor. Kongre kararlarından bahsediliyor. Tamam da bütün bunların tamamının tek muhatabı Sayın Öcalan'dır. Dolayısıyla muhatabınızla doğrudan doğruya görüşmek zaten yetkiniz dahilindedir. Biliyorsunuz hele hele meclis başkanı bu ülkede istediği kişiyle görüşme hak ve yetkisine sahiptir. Komisyondan seçilecek veya komisyonun belirleyeceği milletvekilleri heyeti rahatlıkla gidip görüşebilir ve bence de mutlaka görüşmesi gerekir.